Ha, videoya gidelim. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kafa topu oynayacağız. Bakalım mesaj gelmiş mi yok. Kafa topu. Ma maçın oyununa oha on beş tane yok. on beş tane olmadığı için şey yapacağız. Bu, buna arkadaşlar çok şey yaptım. Sonra burada çok güzel Sultan özelliği var. on dokuz lira doksan dokuz kuruş. Bunu almayı düşünüyorum. Tabii abone gelirse. Buna geliyoruz. Ne oluyor ya? Heh. Bu bir lira doksan dokuz kuruş bende var. E, ama ikinci seviye. Bu var siren. Bu var. Bu bende var. Özel set var. Yani hepsi bir arada. O o o o o. Efsane efsane tek tek lif var. Bu var. Bu zaten bende var. Uzay askeri var. Efsanevi. Bende o daha iyisi var. üç yüz tane var. O bana lazım değil. Bu var yüz T L. yüz tane şey. Kart paketi teklifi var. üç tane nadir paket, kostüm paketi, efsane paket. Bu bana lazım. Var. Karışık teklif var. O o o o. Günlük elmaslar. Bu en çok.